Gene ne yapıyorsun öyle anormal Beşer, söyle.
Gayip abi lütfen gider misin? Şu anda muhabbet edecek halde değilim, kusura bakma.
Ne var? Gene aşk acısı mı çekiyorsun yoksa?
Ha bu konuda fikir beyan etmek istemiyorum Cahip abi. Lütfen beni yalnız bırakır mısın?
Eyvah, sen hiç iyi değilsin galiba Beşer.
Farkındayım. Azıcık sarsıldım.
Ben açarım. <laughs>
Ulan dua et, çok sempatik bir adamsın. Yoksa 40 kere psikoloğa gitmiş olurdum.
Ah be oğlum, biz ne psikologlar gördük öyle. <laughs>
Aslanım ben, koçum. Ana Kubat abi.
Ocağa düştüm Beşir kardeş, yardım et kurban olayım. Kapat kapıyı kapat. Sen de ışıkları söndür çabuk.
Kubat abi iyi misin sen?
Şşt Beşer, sen sus, gözlerin konuşsun. Yardım et kurban olayım, kapat şu ışığı.
Gel, gel o tarafa. Gel. Ayakkabıyla girme. Ayakkabıyla girme, öldürürüm seni ha.
Oğlum Tapir, ben var ya çok ciddi bir şekilde korkuyorum. Bu Nihale kesin bir fenalık yapacak be.
Belki sıra ona gelmiştir, ha?
<laughs> Geri zekalı, ne pörtlettiriyorsun hayvanın gözünü? Zaten korkuyorum diyorum sana. Oğlum ben şaka maka yapmıyorum. Son zamanlarda erkeğe şiddet olayları ne kadar arttı farkında değil misin?
Şaka mı bu?
Bak hala şaka mı diyor ya? Şaka yapmıyorum oğlum. Ben en iyisi bu gece de sende kalayım.
Ben de mi?
He.
E ben zaten başkasında kalıyorum.
Lan ya başka... Anam! Ne oluyor lan?
Yenge de fena olmuş ha.
Lan sus var ya, pantolonu gösteren ütüyü yapıştırırım kafana. Köpek! Lan Nihale! Gel lan buraya.
Hayda! Ay canım gene mi sen?
Kim lan bu herif?
Ay ne bileyim ben be, taktı bana.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Manyak psikopat! Ne yapıyorsun?
Ay aslanım, canım, sen rahatsız falan mısın? Ne istiyorsun sen benden, ha?
Ne mi istiyorum? Bir şey istemem, ne isteyeceğim? Öldürmek istiyorum, gebertmek istiyorum. Kim lan bu adam?
Ağır ol bakalım birader. Ne biçim konuşuyorsun sen öyle?
Ana, ağır ol filan. Var ya ağzını yüzünü kırarım senin ha. Ne diyor lan bu? Kim lan bu? Gel lan sen bu tarafa.
Ay, ay, ay! Yeter be! Ne yapıyorsunuz be? Aa, ruh hastası mısın nesin? Ne istiyorsun benden? Defol git!
Ne mi istiyorum? Lan bir çakarım bir de yer çakar ha.
Böyle mi mesela?
Oh!
Anam! Bittiniz lan siz! Öldünüz oğlum siz lan! Öldünüz lan!
Bak hala konuşuyor ya. Hala. Canım sen akıllanmayacak mısın canım?
Bak! Bak!
Canım akıllanmayacak mısın? Akıllanmayacak mısın?
Bak Nihale bitti sen!
Ay Allah'ım ne hale diyor ya. Canım sen laftan anlamıyor musun? He? Anlamıyor musun? Yürü, yürü gidelim.
Nere lan? Lan!
Oğlum lan! Bittiniz lan! Yavaş lan! Oğlum yavaşacık ya!
Tamam işte iyileşiyor demek ki abi.
O kaşınınca söylenmiyor muydu?
La kütük. Ben adama burada moral veriyorum. Sen ne yapıyorsun? O bize yardımcı ol.
He, demek ki geçiyor o zaman acıdığına göre.
Ah! Oğlum yavaş lan!
Ya Kubat abi yanlış anlama da yenge seni çok fena marizlemiş vallahi ya. Yenge çıldırmış olmalı.
Ya yengeyi geç, şimdi başımıza bir de enişte çıktı ya.
Enişte mi?
He.
La oğlum Tapir niye her şeyi söylüyorsun boş boğaz?
Ya neyin paniğindesin arkadaşım? Sokak ortasında güpegündüz ağzını burnunu dağıttılar seni. Herkes gördü.
Bak Tapir sus bak sus bak Tapir ağzı yüzünü kırarım ha. Her şeyi niye söylüyorsun oğlum? Biri arıyor lan. Anam! Oğlum arıyor lan.
Kim, enişte mi?
Ne eniştesi oğlum yengen. Allah'ım alıştı galiba. Yine dövmek istiyor bu beni.
Açmayacak mısın?
Pışık yiyorsa sen aç. Nereye açıyorsun?
Yok beni de yemiyor yani ben açamayacağım.
Ben açayım mı abi?
Al.
Ya oğlum açmayın lan. Vallahi açtığın anda bak 30 saniye sonra kan gövdeyi götürür burada. Gelir biliyorum ben. Canı demek ki beni yine dövmek istiyor bunun belli.
Vallahi sizi tebrik ediyorum. Ben de tırstım ya sonunda. Helal olsun size ha.
Allah'ım Allah'ım ya. Niye cevap vermiyor? Yoksa yanında başka karılar mı var acaba?
Bak ne yapalım biliyor musun? Oğlum bu gece ışıkları kapatalım. Sessiz sakin çıtımızı çıkartmadan oturalım şurada. Ne var ya? Kapat şu ışıkları Beşer ya.
Tabii de ruh çağıralım.
I see dead people'da değil mi?
Ne?
I see dead people. Hazır ışıklar kapanmışken.
O ne?
İşte olunca anlarsın.
Oğlum siz manyak mısınız ya? Şu ışıkları kapat Beşer. Bak hem elektrikten tasarruf edersin. Senin iyiliğin için söylüyorum ben. Kapat.
Siz benim başıma bela mısınız? Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Allah Allah. Her gelen bir şey söylüyor.
Ya şunu uzak tut. Gözüme gözüme sokma ya. Korkuyorum diyorum sana.
Anam meşgule verdi. Püh, boyun posun devrilsin değil mi Kubat'ım? Ben sana huzur verir miyim bu gece?
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.